Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer de P E S oynayacağız. Bakalım P E S'te neler olacak yani. Şimdi arkadaşlarım falan oynamadığı için botlarla maç yapıyorum. Benim arkadaşlarım oynamıyor bugün. O yüzden maçı devam edeceğiz. Bir tane maç yapıyordum ben. Buna devam edelim. Ee, hmm, Valorant videosu isteyenlere Valorant videosu da gelecek. Yani Valorant isterseniz Valorant atarım. Ee, ama yani istemezseniz atmam yani. Bu videoya seksen like üzeri gelirse Valorant videolarını atacağım. Ama gelmezse atmayacağım. Çünkü yani izlemezseniz niye atayım ki? Yani öyle bir şey de var. At. Bunun ne manası var? Siz like atmazsınız yani. Bir de yirmi abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen. Lütfen bir abone, biri, bir kişi videomu abone olursa çok ama çok mutlu olurum. Yani birazcık be. Beni takip edenler arkadaşlarına söylesin. Lütfen abone olsunlar kanalıma. Çok beni sevindirirler. Yani sıkıntılı ya. yirmi abone olduğumuzda uzun Valorant videoları da atarım. İsterseniz tabii ki. İstemezseniz atmam. Ama Salih, evet hadi. Evet Salih. Salih uzak. Kaleci. Hemen kaleci arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz yani yüz bin, e, bin abone olduğumuzda vlog çekerim. bin abone olduğumuzda ama bin abone olmamız lazım. İlk önce bin abone olamazsak çekmeyeceğim vlog. Şimdi Salih indirdi. Ferdi. Ferdi. Az kalsın atıyorduk arkadaşlar. Az kalsın atıyorduk. Hadi milliler. Ferdi'nin bir şutuna bakar mısınız ya? Sıyırmış arkadaşlar. Böyle olamaz yani, ben sevmiyorum böyle. Mesela hem de benim gerçek Galatasaray hesabımda şey var. Havertz'ım var. Havertz'ım bayağı bir iyi. Bugün aldım. Videoyu çekmeden önce aldım. Şimdi görev yapayım diye birazcık geç oluyor. O yüzden çok görev yapmayacağız sizlerle. Şimdi Barış Alper. Ben sizin spikerinizi yapayım. Barış Alper. Barış Açtı ortaya çekecek. Kaleci. Arkadaşlar bir de Fenerbahçe kadrosu isteyenlere Fenerbahçe kadrosu yapabilirim. Ama sadece takım Fenerbahçe, oyuncular Fenerbahçe olmasın. O yüzden yani çok umursamayın beni. Arda, hadi Arda. Arda denedi. Uzaklardan. Arda.
Az kalsın arkadaşlar, bence bir değişiklik yapalım biz. Değişiklik vaktimiz geldi, daha dakika erken ama mesela Kenan Yıldız vurulmuş. Bunlar var. Bunlardan şey var. Böyle. Şimdi birazcık daha iyi oynamam lazım. Çünkü ilk yarı bitiyor. Uzaklardan şutları bırakmamız lazım. Yakınlardan şutları çekelim biraz. Şimdi arkadaşlar muhtemelen Kenan Yıldız'ı çıkaracağım. Çünkü şey yani hem oynayamıyor yani. Siz ama istediğiniz kadar değişiklik yapma challenge istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. En fazla bakın bir tane yorum yazın. Bir tane kadro söyleyin. O kadro en fazla beğeni alan kadroyu P E S kadromu yapacağım. Tamam mı? Ne yapacağım? Bir kadro yazacaksınız siz. Ona atıyorum iki yüz like var bir tane en yüksek iki yüz. iki yüzü geçmesi lazım. Yani o zaman sınır koyayım. iki e, daha küçük olduğumuz için aile olarak on beş like'ı geçerse şey P E S kadrosu geliyor. P E S. Evet, ben ve bunu size video olarak yayınlayacağım. Birlikte kurarız isterseniz. İsterseniz oyuncuları yazarsınız. Ben bakarım. Öyle. Ee, bu maç bittiğinde ne yapabiliriz ki yani? Videoyu bitiririz herhalde. Arkadaşlar bu arada on dokuz abone için çok teşekkür ederim. on dokuz abone çok uğraştınız. Çok seviyorum. Hadi be arkadaşlar, az kalsın geliyordu gol. Golümüz gelecekti arkadaşlar. Az kalsın, koş Kenan. Kenan kazandırdı topu. Kenan. Kenan. Kenan Arda. Arda tek top. Ama arkadaşlar Kenan'ı çıkaralım mı? Ben çıkaralım. Kenan'ın çıkma vakti geldi. Ha. Kenan'ı hemen çık. Arkadaşlar bizden çıkmadı. Bizden çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Çıkaralım burada. Hem renk çıkaralım hem onu çıkaralım. Sonra hadi İrfan Can'ı söyleme hem burada bir ev değişikliklerimizi yapmış oluruz. İki, üç, üç değişiklik kaldı.
Substitution for Turkey. Nine, Tosun. Number nineteen, coming on the field.
Benim bugün antrenman var Silivri Spor'da.
Number twenty-four, number six.
Hakan, Hakan, Hakan. Allah la ilallah arkadaşlar. Kazanamaz. Arkadaşlar normalde Gidenler var. Bazen gidiyorum, bazen gitmiyorum. Salih bro, Salih, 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 Master Salih, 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 Gol, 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 Salih Özcan, yetmişte geldi, yetmişte, Salih Özcan, Arkadaşım Salih Özcan, bravo Salih, bravo Salih Özcan. Ne?